Sorabilirsiniz tabii ki. Arayarak sorabilirsiniz tabii ki. Telefonumuz varmış. İyi geceler, hoş geldiniz.
İyi geceler Hakan Bey.
Nereden arıyorsunuz bizi efendim?
Konya.
Konya'ya da selamlarımızı iletelim. İsminizi rica edeyim.
Ahmet.
Ahmet Bey. Anladınız.
Emişe.
Doğum yılınız Ahmet Bey.
1986.
Ne öğrenmek isteriz Ahmet Bey?
Üstünde kötü enerji ya da 3 5.
Bakalım. Şimdi bundan 3 yıl önce maruz kaldığınız bir enerji durumu var.
Evet.
Bundan dolayı da bir anda böyle ne diyelim, hani zaman içinde bir anda demeyeyim de gitgide tepetaklak olmuşsunuz tabiri caizse. Her anlamda.
Evet.
Şimdi sizin oturduğunuz ev, şöyle söyleyeceğim. Müstakil diyemem de ya iki katlı ikinci kat gibi bir yer midir?
Köşk gibi, köşk biraz.
Köşk gibi mi? Yani ikinci kat mı?
Evet.
İki kat, ikinci kat gibi.
Evet, iki katlı, iki katlı.
Hı? Hı. Evinizin etrafında özellikle enerji durumu söz konusu sizin. Yani şöyle söyleyeceğim. Hanenizin içine yapılmış ama hanenizin içine uygulanmış değil de hani sürülme veya gömülme maksadıyla yapılmış. Ön cephenizde.
Bahçeli zaten, bahçeli bir ev.
Ön cephenizde. Ön cephenizde hafif böyle merdiven gibi, merdiven veya yol var mıdır böyle merdiven kırık?
Ön cephemizde. Sola doğru. Merdiven var, merdivenimiz var.
Ha. Ha, o merdiven sonradan mı yapıldı?
İnşallah tam 1988 yapımı bu atıldı biraz.
Bir tadilat durumu oldu mu peki o yolla o merdivenle ilgili?
Vallahi hatırlayamıyorum. Bir yol çalışması var.
Yani yapılmış yani, anlatabildim mi? Yani o dediğim aralıkta var ya, orada toprağa gömülü artık çürümüş müdür bilemem ama bir enerji durumu söz konusu.
Ne yapmamız gerekiyor bu kadar için?
Yani şimdi onu oradan çıkarabilirsiniz tabii ki de o ayrı bir şey ama onu çıkarmanız tabii ki sorunuzu ortadan kaldırmayacak. Şöyle söyleyeceğim, destek almanız lazım.
Destek almamız lazım.
Destek.
Peki benim
Yani manevi anlamda ama demiyorum, bakın Hacı Hoca demiyorum, yani manevi anlamda. Biz metafizikçiyiz, ben astrolog değilim, onu söyleyeyim öncelikle de. Bu konularda metafizik kapsayan konulardır zaten. Arzu ederseniz varsa çevrenizde alabilirsiniz, güvendiğiniz, tanıdığınız birileri. Yoksa bizden destek alabilirsiniz yayın dışında, özel danışma hattımızdan.
peki.